Şimdi hocam şunu soralım. Yan dal, çift ana dal var mı?
Var. Şu anda bizim 10 öğrencimiz, bizim bölümümüzde 10 öğrencimiz çift anadal, 3 tanesi de yan anadal yapıyor. Bunun dışında öğrencilerimiz yani farklı bölümlerden gelebiliyorlar. Elektrik, elektronikten gelen var, yazılım mühendisliğinden gelen var, adli bilişimden gelen var, matematik programından gelen var, uçak elektrik elektronik programından gelen var. Bu yönden tercih alıyoruz. Çift anadalda, yan anadal tercihler alıyoruz. Şu anda bizim öğrencilerimizden giden yok. Ama diğer bölümlerden ciddi oranda talep var.
Evet, size gelen var. Güzel. Hocam DGS'den alım var mı sizde?
Var. Şu anda 80 üzerinde yanlış hatırlamıyorsam 87 tane öğrencimiz DGS temelli. Bunun dışında son yıllarda biliyorsunuz mühendislik tamamlama programıyla YÖK'ün açmış olduğu zamanda mühendislik tamamlama öğrencilerimiz de var. Bu aşamada her tür öğrencimizle kadromuz ve öğrenci portföyümüz gelişiyor.
Evet. Yani bu kadar alanın açılması aslında öğrenciler için çok iyi, çok önemli.
Tabii.
Yan dal, çift ana dal, DGS'den geçmek, sizin de ayrıca belirttiğiniz gibi mühendislik tamamlama, bunlar çok önemli kazanımlar. Bunları iyi değerlendirdiğinde kariyerini çok daha farklı yönde öğrenci yönlendirebilir.
Kesinlikle.
Ben çok değerli, çok önemli buluyorum. Tabii burada şu var, çift ana dal dediğimiz zaman iki tane diploması oluyor.
Diploması. Evet.
Yan dal olduğunda da sertifikası oluyor. Bunu özellikle belirtelim öğrencilerimize.
Evet.
İstediği alandan kariyerine devam edebilir. İki diploması devam.
Tabii bunu şartlarını dikkat ederek, ben onu her zaman söylüyorum öğrencilerimize. Yani tabii ki şunu unutmayın, çift anadal yaptığınızda sorumluluğunuz da iş yükünüz de iki kat artıyor.
Evet.
Tabii öğrencilerimiz de bunu dikkate alarak bu konuyu düşünmelerinde önemli fayda var.
Evet. Şimdi hocam diyelim ki bilgisayar mühendisliğini bir öğrencimiz bitirdi. Hangi bölümlerde yüksek lisans yapabilir? Zaten her alan kendi alanda yüksek lisans yapabiliyor. Ama benim sorum şu.
Evet.
Bilgisayar mühendisliğini bitiren bir arkadaşımız, bir öğrencimiz, mezun olan bir öğrencimiz başka hangi alanlarda yüksek lisans yapabilir, doktoraya devam edebilir? Buyurun hocam.
Az önce de bahsettiğim gibi hocam, elektrik elektronik mühendisliği, yazılım mühendisliği de çok rahatlıkla lisansüstü eğitimlerine devam edebilirler. Bunun dışında istatistik, matematik gibi alanlarda da kariyerlerine devam edebilirler. Akademik dünyada çalışmak isteyen öğrencilerimiz için. Ama genellikle tercih noktaları yine kendi branşımıza yakın olan kardeş branşlar diyeceğimiz branşlarda genellikle yüksek lisans doktoralarını tercih ediyorlar. Benim her zaman öğrencilerime tavsiyem, kendi tavsiyem, yani kendi disiplininde tabii o da bir seçenek, o tamamen kariyer planıyla alakalı bir şey olmakla beraber. Mesela benim tavsiyem, kendimden bildiğim için söylüyorum, faydasını gördüğüm için söylüyorum. Farklı bir ana bilim dalında kariyerini lisansüstü kariyerini yapmak önemli kazanımlar da sağlayabiliyor. Yani bir bilgisayar mühendisliğinin yazılım mühendisliği, yazılım mühendisliğinin bilgisayar mühendisliği ve elektrik mühendisliği yapması kariyer bağlamında fayda sağlayabiliyor öğrencilerimize.
Evet, farklı bakış açısı getiriyor. Farklı disiplinleri öğrenmesine vesile oluyor. Bu önemli, değerli.
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
Şimdi biliyorsunuz, özür dilerim.
Şimdi hocam, buyurun. Buyurun.
Şimdi tekrar söyleyeyim, ben her zaman öğrencilerime de söylüyorum. Bilgisayar mühendisliğinin en güzel noktaları, yani en önemli avantajlarından bir tanesi multidisiplin. Yani daha şöyle söyleyeyim, disiplinler arası çalışma için çok ideal bir meslek. Yani Hemen hemen her meslek dalının ihtiyaç duyduğu, beraber çalışmak istediği bir meslek dalı. Bu nedenle ortaya çıkabilecek imkanları daha iyi görebilmek için kendini bilgisayar mühendisliği kendinin farklı alanlarda da bir bilgi sahibi olması ben büyük bir nimet olarak görüyorum. Öğrenci açısından büyük bir kazanım olacak.
Evet. Şimdi hocam staj durumu nedir, nasıldır, kaçıncı sınıfta başlıyor, ne kadar sürüyor, nasıl süreç işliyor, nasıl sonuçlanıyor? Buyurun hocam.
Öğrencilerimiz 2. ve 3. sınıfta stajlarını yapmaya başlıyorlar. Normalde staj için biz kamu sektörü ve özel sektörü gerekli şartları sağlaması durumunda kabul ediyoruz. Ama öğrencilerimiz daha çok özel sektörde bu işin merkezi olan, bu işin göbeğinde olan, işin kaynağında olan firmalarda staj yapmalarını tavsiye ediyoruz. Son yıllarda YÖK'ün de fakültemizin de dekanlığımız da yeni çalışmalarıyla başarılı olan öğrencilerimiz son sınıfın son dönemlerinde isterse intern mühendis olarak stajlarını bir kurumda yapabiliyorlar. Ve bu tabii ki öğrencilerimizin yine tercihine bağlı olmakla beraber büyük bir kazanım sağlıyor. Az önce de konuştuk. Bilgisayar mühendisliği en iyi nerede öğrenir derseniz stajda öğrenir, ben her zaman söylüyorum. En iyi pratik manada firmaların içerisinde, bu işin merkezinde olan firmaların içerisinde çok hızlı bir kazanım sağlar öğrenciye. Bu yönde staj konusunda öğrencilerimiz ikinci sınıftan itibaren kendi tercihleri, kendi istekleri doğrultusunda stajlarını gönül rahatlıkla istekleri de yapabiliyor. İster kamu, ister özel sektör.
Evet, o zaman iş başında eğitim dediğimiz olay da olabiliyor. Intern dediğimiz olay. O da olabiliyor.
Evet, yani özellikle şimdi zaten bizim şöyle bir yapımız var. Bu güzel bir şey aslında. Biz zamanın ve endüstrinin istediği şartlar doğrultusunda biz programlarımızı güncelliyoruz. Öğrencilerimizin tabii ki bu yeni biliyorsunuz artık özellikle ben her zaman söylüyorum 5G teknolojisinin de artık yaygınlaşmasıyla, ya bu yaygınlaşırsa kısa sürede yaygınlaşacaktır da internet her şeyi yutacak. Teknoloji her şeyi yutacak. Bu alanda çok ciddi yetişmiş, iyi yetişmiş insan gücüne, teknik personele ihtiyaç var. Bu sadece üniversitenin başarabileceği bir şey değil kişi bazında. Mutlaka ki size temel mühendislik eğitimleri üniversitede sağlanacaktır. Akademik bilgi, akademik yetenek, araştırma yeteneği, öğrenebilme yeteneği tabii ki üniversitede sağlanacak. Ama günümüz şartları içerisinde bu tek başına yeterli değil, sizin de takdirinizdir. Öğrencilerimiz iyi bir staj dönemini geçirmek zorundalar. Aynı zamanda beraberinde ihtiyaç duyulan, zamanın ihtiyacı olan en azından sertifika programlarını takip edip bu sertifikaları almaları onlar için çok önem arz ediyor. Bu nedenle öğrencilerimizin sadece, ben her zaman söylüyorum öğrencilerimize, bir başarıyı getirebilmelerini istiyorlarsa sadece üniversiteyle yetinmek onlara bir şey kazandırmayacak. Şu bapta söylüyorum. Öğrencinin yaşadığı döneme veya 10 sene sonrasına, bu bir histir, bu belki öngörüdür belki ama İyi bir konuyu seçip diplomasının yanında, ben her zaman yine söylerim, bu mesleğin Türkçesi de yok. Bizim mesleğimizin maalesef Türkçesi de yok. Yabancı dil problemini aşıp belirli bir sertifika programında kendisinin ilgi duyduğu bir alanda sertifikalarını elde ettikten sonra bir de yanına bilgisayar mühendisliği diplomasını koyduktan sonra kendisine çok güzel bir gelecek olacağını tahmin ediyorum. Bundan da inşallah gençlerimiz bu konuda kendisini sürekli geliştiriyorlar ama yeterli mi bilmiyorum. <laughs> O tartışılır.
Evet. Burayı açacağız hocam. Bir de şu aklıma geldi. İş aslında stajda alınır. Yani stajı iyi yaptığınız zaman orada aynı zamanda işi de koparmış oluyorsunuz.
Evet.
İş sahibi de olmuş oluyorsunuz. Kendinizi geliştirdiğinizi hissettirdiğinizde, çabanızı, gayretinizi gösterebildiğinizde, işe sarıldığınızda. Hatta şunu söylüyorum.
Evet.
İş arayan değil de aranan kişi olduğunuzda herkese ekmek var. Çünkü bugün özel sektör bunu arıyor.
Kesinlikle.
Özel sektör diyor ki benim işimi görebilecek nitelikli elemana ihtiyacım var. Bu mühendis olur, tekniker olur, teknisyen olur, hiç önemli değil. Kişi kendini geliştiriyorsa, aranan insan olarak kendisini ortaya koyabiliyorsa o zaman herkese ekmek var diye burada öğrencilerimize de mesajı ben gönderiyorum. Bilmiyorum ne dersiniz bu konuda, buyurun.
Hocam çok haklısınız hocam. Mesela ben bazı öğrencilerimizle konuşuyorum. Onlarla yani tekrardan gurur duyduğumu söyleyeyim. Bazı öğrencilerimiz yapmış oldukları stajlarla yani okul bittikten sonra da staj yaptıkları yerde çalışıyorlar, aranıyorlar. Hatta okurken bile staj yaptıkları firmaların işlerini uzaktan yönetebiliyorlar veya onlara yardımcı olabiliyorlar ve onlar için projeler üretebiliyorlar. Bu büyük bir kazanım. Zaten diyorum ya, artık öğrencilerimizin, artık gençlerimiz, ben her zaman söylüyorum, Hazreti Ali'nin sözüydü yanlış hatırlamıyorsam. Her çocuk kendi nesline uygun dünyaya gelir, o donanımlarla gelir diye ben buna katılıyorum. Yeni yetişen nesil, yeni gelen nesil bizlerden çok daha yakın teknolojiye. Belki bilgisayar mühendisliğine gelmeden önce bazı temel bilgileri farkında olarak bilerek geliyor buraya. Bu onlara şunu kazandırıyor. Ben bundan sonra ne yapacağım, bundan sonra nereye gideceğim, neye ihtiyacım olacak? Bunu belki de bizden daha iyi görüyorlar. Hani bizler sadece bu işleri, yolları geçmiş insanlar olarak söylüyoruz. Staj ve bunun beraberinde sertifika programları. Ben özellikle kendi bölüm öğrencilerime sık sık söylüyorum bunu. Sertifika programlarıyla kendilerini aranan insan yapabilirler. Bir de beraberinde, bunu altını çizmekte fayda var. Günümüz şartları da onu gerektiriyor. Takım ve ekip çalışmasını başarabilen kişiler inanın bir adım daha önde oluyorlar. Siz de takdir edersiniz. Çünkü az önce söyledim, disiplinler arası çalışabilen bir meslek olduğu için bu biraz sizin artık takım çalışmasına ne kadar uyumlu olduğunuz da doğal. Yani artık eskisi gibi ben bir şey buldum, dünyayı değiştiriyorum yok. Bunlar küçük grupların beraber bir araya gelip büyük ekipler oluşturabildiği, büyük problemleri çözebildiği döneme giriyoruz. Bu da beraberinde size sosyal bir başarı, sosyal bir yetenek de katıyor. Bunu bir şekilde aşmak gerekiyor. Yani artık eskisi gibi değil. Pek çok faktörün bir araya gelmesi lazım. Sadece diploma yetmiyor.
Evet. Şimdi hocam bunu söylediğiniz aklıma şu geldi. Öğrencilere vurgulamak anlamında söylüyorum. 21. yüzyılın en önemli becerilerinden birisi, birinci sırada olanı hocam, her alanda, ister üniversite ister öğrencilik anlamında birlikte iş yapabilme becerisi. Eğer kişinin birlikte iş yapabilme becerisi varsa, takım çalışmasına uyumluluğu varsa kişi daha fazla gelişiyor, daha fazla geliştiriyor, daha fazla katma değer üretiyor. O yüzden tekrar vurguluyorum. Birlikte iş yapabilme becerisini edindiğinizde sizin mutsuz ve başarısız olmanız mümkün değil. Bu mutluluğu ve başarıyı getiriyor. İş tatmini dediğimiz olay çok önemli. Yani sadece iş tatmininde mesele para kazanmak değildir. Kazanç elde etmek değildir. Katma değer üretmektir. Bir şeyler yaptığını göstermektir. İnsanların işe yaradığını görmesidir. Bu ona çok büyük haz verir ve daha fazla işine sarılmasını getirir ve verimliliği daha çok artırır. O yüzden tekrar vurguluyorum, üçüncü kez oldu söylüyorum. Birlikte iş yapabilme becerisi 21. yüzyılın bir numaralı becerisi hocam. Buna öğrencilerimiz çok ama çok dikkat etmeliler diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Ben zaten özellikle öğrencilerimizi bu yönde çok teşvik ediyorum ama ne kadar başarabiliyorum tartışılır. Ekip çalışmasıyla 3 saatlik bir çalışma sizin 10 saatlik tek başınıza çalışmanızdan daha verimli olabiliyor. Bu size iki şey kazandırıyor. Bir, göremediğiniz bir şeyi bir arkadaşınızın bakış açısıyla görebiliyorsunuz. Bu size sadece üniversite için, ders için bir şey katmıyor. Bu gelecek için de size bir his kazandırıyor, bir altıncı his kazandırıyor. Meslek hayatınızda ekip çalışmasıyla neleri aşabileceğinizi önceden öğreniyorsunuz. Meslek hayatına girdiğiniz zaman mühendislik problemleri genellikle pahalı problemlerdir hocam. Ekonomik problemlerdir. Burada kişi bazlı hatalara tolerans tanınmaz. Bu nedenle ekip çalışması size hem bu hataların minimize edilmesini hem büyük problemlerin küçük parçalara ayrılarak daha esnek çözülmesi imkanını sunuyor. Bu sebeple üniversitede okuyan öğrencilerimiz de, üniversiteye gelecek gençlerimiz de bir kere üniversitede ekip çalışmasının ne olduğunu çok iyi anlamaları, çok iyi idrak etmeleri ve yaşamaları lazım.